Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in doğum gününden muhteşem kareler, muhteşem görüntüler getiriyorum. Sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'i fanları tarafından muhteşem bir pasta gönderildi. Sevilen oyuncumuzun muhteşem pastasını sizler için e, videoma ekledim. Videomda paylaşıyorum. Sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in doğum günü kutlamasından muhteşem ve farklı görüntüler, eğlenceli kareler getirmeye devam edeceğim. Doğum gününde kutlamalar gelmeye devam ediyor. Mert Ramazan Demir'in bu geceden muhteşem karelerini ve muhteşem görüntülerini sizler için iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir'in doğum günü kutlamasından eğlenceli ve renkli görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için her şey anında paylaştığım her şeyden haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.